Hep birlikte kalk.
Evet, değerli Ömerbeyli halkı, biz Ömerbeyli'yi özlemiştik. Ama bugün şu kalabalık bize gösterdi ki Ömerbeyli de bizi özlemiş. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel kalabalığı görünce Germenci'ye, Ortaklar'a, Hıdırbeyli'ye, Mursallı'ya, Ömerbeyli'den selam olsun.
İsmet Akın'a oylar Mustafa
Rahmetli başarılı belediye başkanımız Ali Şanlı'ya, Hayrettin Öner'e Ömerbeyli'den selam olsun.
Savaşa oylar Cumhur İttifakı'na.
İpe dahi giderken, son nefesini verirken ülkem diyen, davam diyen merhum Adnan Menderes'e, Alparslan Türkeş'e Ömerbeyli'den selam olsun, selam olsun. Biz burada bu soğukta ailelerimizden, evimizden uzakta bu davaya sahip çıkarken Gabar'da, Silopi'de, Afrin'de bayrak nöbeti tutan Mehmetçiğe selam olsun. Mehmet'im,
Türkeş Başbuğ, Türkeş Başbuğ, Türkeş Başbuğ, Türkeş Başbuğ.
Mehmet'im, kurşunun pek olsun, düşmana çek, Ömerbeyli beka için arkanda, çek kurşunu.
Oylar Mustafa Savaş'a, oylar İttifakına, oylar.
Ömerbeyli'den Germenci'mize bugüne kadar hizmet vermiş, gelmiş geçmiş tüm belediye başkanlarımıza selam olsun. Size bugün bir emanet getirdik. Bugün bu emaneti Ömerbeyli'nin kalbine bu meydanda sizlere emanet edip gideceğiz. Bakın, biz 31 Mart seçimlerine giderken AK Parti olarak hazırlıklarımızı tamamlamış, yolumuza devam etmek için ilerliyorduk. Bildiğiniz gibi ben AK Parti'nin aday adayıydım. Benle birlikte başka arkadaşlarımız vardı ya da çıkacak olanlar vardı. Ülke bekası söz konusu olunca ülke bekasından dolayı bir mutabakata vardı ve devam eden Cumhur İttifakı'nı yerel seçimde uygulama kararı aldı. Bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi kendi adayını belirledi. İşte o tarihten itibaren İsmet Akın bizim desteklediğimiz bir belediye başkanı adayından öte bize Recep Tayyip Erdoğan'ın emaneti oldu.
Ve arkadaşlar, ve şundan emin olasınız ki Ömerbeyli'de şunu söylüyoruz ki AK Parti'nin teşkilatları ilçe başkanından mahalle başkanına kadar, sandık başkanından tüm kadrolarına kadar 31 Mart'a kadar arkasından
Duracağımıza söz veriyoruz.
31 Mart'ta Recep Tayyip Erdoğan'ın, Doktor Devlet Bahçeli'nin emanetine siz sahip çıkın. Andolsun 5 yıl devletin tüm gücüyle biz de İsmet Akın'a destek vereceğimize söz veriyoruz.
Cumhur İttifakı ile zafer çok yakın. Saygı sevgiyle.
Çünkü iki liderden bahsediyoruz ki birisi önce ülkem sonra partim diyen Doktor Devlet Bahçeli, diğeri de her türlü baskıya rağmen tek devlet, tek millet, tek vatan, tek bayrak diyen Recep Tayyip Erdoğan. Vatanperverlik seçimden seçime bayrak öpmeyle değil, kalbinde bayrağı nakşetmeyle başlar. Bunu da böyle bilesiniz. Evet, bu meydanı yıllardır siyaset yapan, ben biliyorum ki bu kalabalığı, bu mahşeri kalabalığı görmedi. Bu mahşeri kalabalığı burada oluşturan Ömerbeyli'nin evlatlarına, kardeşlerine, bayanlarına, yaşlılarına binlerce kez teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi size 5 yıl hükümetimizle, devletimizle, milletvekillerimizle, teşkilatımızla arkasında Recep Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin emaneti olan güzel insan, yürekli insan, başkan adayımız İsmet Akın'ı takdim ediyorum.
Bize Recep Saygı sevgiyle geliyor o İsmet Akın.
Evet sevgili hemşehrilerimiz, coşkuya atılalım.
Cumhur İttifakı ile zafer çok yakın.
Coşkumuza İsmet Germenci, tüm Aydın şahit olsun.
Germencik sevdasına şöyle bir bakın.
Bayraklarımızı görelim, ellerimiz havaya.
Huzurlu, onurlu gelecek akın. Germencik sevdasına şöyle bir bakın.
İşte Büyük Başkan İsmet Akın.
Mutlu, huzurlu, onurlu gelecek akın. Germencik.
Genç, dinamik, dördüncü sıra adayımız Esnaf Şeref Kara.
Beşinci sıra adayımız AK Parti Germencik Kadın Kolları Başkanımız, eğitimci Hicran Tütüncü.
Candan önce gelir vatan kaygısı.
Altıncı sıra adayımız eğitimci Hatice Berber.
Yola revan olmuş yolcu hancısı.
Yedinci sıra adayımız Tarım Satış Kooperatifi Başkanı Salih Cansız.
Bir şefkat gözlerde saklı Cumhur İttifakı.
Sekizinci sıra adayımız emekli belediye personeli Suat Bilgi.
Gözlerde saklı Cumhur İttifakı.
Dokuzuncu sıra adayımız çiftçi Cevdet 25. 11. sıra adayımız incir işletmecisi Neşet Kuru.
Bileydin ya tek taş bile verilmez.
12. sıra adayımız çiftçi Halil Öztürk.
Cumhur İttifakı millet haklı gürleyen o
13. sıra adayımız çiftçi Sadık Elmas.
İttifakı millet haklı.
Çok özür dilerim. 9. sıra adayımız Şükrü Doğan abimizi atladık. Esnaf Şükrü Doğan. O Germencik'in gülen yüzü.